You made a monster. You made a monster. You made a monster. You made a monster.
This ain't what you want. This ain't what you want. No, no, this ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick, tick. Boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn. And I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoken into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting. Listen.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath.
Don't you dare say that I wanted everything to fall apart when it's haunting me. 'Cause my only crime was hoping there is something more than this loneliness I feel. But no one makes me feel less alive. We're fighting fire. The way you push my buttons just right. We're fighting fire. When two voices of nature collide. We're fighting fire. Can't help but feel the temperature rise. We're fighting fire with fire.
Beyler biri sırayı kaydırdı. Şurada bakın Silver Bar sıram bendeydi. Silver Gem geldi. Ama arkadaş harbi biriymiş. O yüzden vereceğim dedi, veriyor. Allah razı olsun Sven Cool. Teşekkür ediyorum kardeşime. Çok sağ ol. Delikanlı adamsın. Selam olsun. Yo, zaten kaydırsaydı o şey yapmazdı. O kadar yani emek verdik. Kaydırdıkları için üzülmüştüm. Çoğu da beni tanıyordu. Neyse ki arkadaş delikanlı çıktı, eyvallah. Silver barımızı aldık. Çok güzel killer alarak karşı tarafı mahvettik. 2 silver, 1 blue, bir tane de silver barımızı aldık. Onu da hemen şuradan satalım, nakitimiz olsun. Haydi bakalım yolumuza devam edelim.
The way you push my buttons just right. When we're fighting fire. When two voices of nature collide. We're fighting.
Evet dostlar, şimdi bir Titan'a geldik. Arkadaşlar tam JR sonrasında böyle Titan kuruluyor diye şuttan yazı geçiyorlardı. Ben de hazır parti bulmuşken Titan'da kasayım dedim. Şu an karakterimiz 41.92 gördüğünüz gibi. Böyle yavaş yavaş arada bir Titan'da kasa kasa karakterimizi de bir taraftan Rep 3'e götürelim. Zaten yavaş yavaş şu görevleri falan da yapıyorum. Esnafta kalan ufak tefek görevler var. Hatta balok falan da duruyor da. Böyle arada bir boşluklarımızda X yapıp böyle yavaş yavaş karakterimizi Rep 3'e götürelim. İyi olur, güzel olur. Haydi bakalım yolumuza devam edelim burada. Evet dostlar, Deva'yı kesiyorduk. Karşı taraf geldi. Arkadaşlar burada takılıyorlar şimdi. Ben şöyle bir yılanlayacağım. Şöyle tozumuzu basalım.
Haydi bakalım. Bakalım kimler varmış burada. Bir tor düşer misin şuraya? Tor düş, tor düş babacım. Tor düş, tor düş, tor düş. Şu gidecek bak şimdi. 1, 2, 3. Çok güzel aldınız ama artık gitti. Sen geldin, sen de gittin. Star Casper gel buraya. STR arkadaşımız. Gel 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 gel. Gel sen de gittin. Sen de gel şimdi. Sen de gittin. O da gitti. Noises kaldı. Bunu da alalım. Çok güzel. Resmen biçmedik mi? Neden var premium'a geçmedim? Bu kadar NP'yi <laughs> neden var premium'a geçmedim? Gördüğünüz gibi aradan 3 kişiyi kıtladık. Resmen katliam oldu. Hatamız kafa yok. Arkadaşlarım biri 83 ama Berserker kafası yok. O olsa 3K yaşıyor zaten. Şu an ama şerifimiz yok. Atak Vokri yok. Ve Tatomuz yok. Bunun da bilgisini verelim. Kanadımız da yok. <laughs> Atak veren bir bunlar var yani. 3K hatamız oluyor. Güzel kestik. Sağlam kestik. Daha da ineceklerini düşünmüyorum. Yine inerlerse yine muhtemelen keseceğiz. Ama bir kere daha denerler diye umuyorum. Hani gafil avlandık. Hadi bir kere daha deneyelim falan yapabilirler ama burada bu tarafta tek geldim tek giderim var. Maalesef karşı ırkın talihsizliği bu. Dün kayıt açmayı unutmuşum beyler. Dün resmen 6'da 6 yaptım yani 6 kill üst üste sadece benim ismim yazdı. Kestikten sonra bir alt tab yaptım, bir baktım kayıt açık değilmiş. O anki hüznümü bir tahmin etmeye çalışın yani 6 tane adam almışsınız üst üste soluksuz. Bu arada minor sağda değilmiş. 6 tane adam almışsınız ama kaydı da açmayı unutmuşsunuz. Yani ne kadar kötü olduğunu bence hayal edebilirsiniz. Sıra kimde bilmiyorum. Bu arkadaşlar çıkıp giderse hiç yoktan hani sıramızı zorlarız ama sanki sıra bende değil gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Neyse sonucu size söyleyeceğim zaten. Evet beyler, Deva'nın fazla canı kalmadı. Az önce adamları kesmeye giderken <laughs> BJK 03 yine beni uyardı, fazla gitme sana düşmez dedi. Ben arkadaşımıza güveniyorum. Beni düşünmese bu kadar uyarmazdı gittiğimde falan mesela. Galiba yine Silver Bar kıtlayabiliriz. Haydi bakalım. Haydi zorlayalım şansımızı. Haydi keselim beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Spike'ımı saklıyorum. Olur da sağdan soldan bir adam çıkar diye. Kırmızı skill'lerimi ve 70'imi kullanıyorum. Şöyle bakıyoruz sağımıza solumuza. Arkaya sızmış olma ihtimali var mı bu Mage'in? Yok galiba. Haydi. Ve bitti galiba. Vallahi Silver Bar sırası bendeymiş. <laughs> Evet, teşekkürler brocum. Şansın. Beyler resmen bir blue, bir silver bar, iki tane de gördüğünüz gibi silver gem'i aldık. Sıra bendeymiş dedi arkadaş ama sıra nasıl onda oluyor? Teşekkürler. Beyler kralız. Paramızı katlıyoruz. Silver bar katlamayı da severiz. Güzel. Şimdi şunları da koyalım bankaya, bakalım kaç tane oldu yine. 23 tane oldu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bunları şöyle koyduk. 465 M'de nakitimiz var. Haydi bakalım ya. Haydi bakalım. Evet dostlar, şimdi şöyle Maradon'dayız. Enes'e ben Bir GB para vermiştim pazar yaptığım zamanlardan borç olarak. Enes benim bu arada Diyez'den arkadaşım. Orada aynı klanda oynuyorduk. Onlar da Altar'a geldi bir arkadaşıyla birlikte. Oynuyorlar. İhtiyacı vardı. Bir GB vermiştim. Şimdi o bir GB'yi <laughs> geri takdim edecek bize. Onu da alalım. Enes'e de çok severim kendisini. Buradan selamlarımızı iletelim. Kendisi Human okçu oynuyor şu an. Muhtemelen PK'ya hazır olduğu vakitlerde o da Karos'a geçip bizimle birlikte oynayacaktır. Bir GB'sini koydu. Enes'e selamlarımızı iletiyoruz. Videoda selam diyor. <laughs> Aleyküm selam Enes'im. Şimdi haydi bakalım yolumuza devam edelim.
Scorpion duruyor Caner, şey Fatih attım ona.
Çok güzel.
Tamam, başka var mı?
Tepin şu piçin üstünde.
Sağda, sağdalar.
Çık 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 kanka dur. Bahçeye doğru gel. O şeyden geliyorlar. Troll'dan çok bakıyorlar. Gel.
Onur atak yapıyorsunuz değil mi siz?
Eyo off bilmem ne var. Vur ona vur Fatih.
Kanka gel. Beni vurdu. Beni kırdı, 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 kırdı.
Ölme lan ölme lan.
Bekle, bekle.
Aldım o çekti ya.
Tamam.
Beni aldım.
Tamam.
Geldim geldim, at şimdi kara savcısına.
Bir dakika şu generale vursan kır bunu.
Kırdım kırdım.
Kafandakine vur. Lan Fatih kafandakine vur. Tamam lan lan aldım onka.
Tamam, ben alırım amına koyayım. Onu da ben alırım. Şunu da çekerim, şunu da çekerim.
Tek giderim aldım.
Vur amına koyayım, vur bir tane.
Kara savcısı devam et. Vurun lan. Fatih aldım onka. Kür at kendine.
Bak sağdalar oğlum. Gelsene de siz niye bakmıyorsunuz?
Dur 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 dur.
Gittiler. Kesildiler.
Tefa tut oraya.
Dedim birine. Lan Priest'miş bu.
Aresiz aresiz.
Kır kır kır. Tam vur. Ananı.
Tamam, güzel onka, güzel onka.
Aldım onka aldım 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 aldım. Lan bana çektiler yine aldım.
Karus avcısı sağdan geldi.
Kara savcısı vur. <laughs> Ya yürü git.
Vurdum.
Güzel. General general kitledim.
Tokat at.
Kitledim generali.
Yine abi aldım bir onka. Genel devam et. Kaç kaç.
Ton attım. Çek beni.
Bir topla bir yere.
Söylesene 10 taş bassın şuraya.
Reves kaldıracağım. Bekle bekle bekle.
Hazır.
Ben kanka.
Kırdım.
Vazgeçtim. Onu mu kırdın? Geri gel. Geri gel.
Kırdım kırdım artık kırdım. Zehirliyorum adamı.
Kestim lan galiba.
Herkese selamlar dostlar. Şu an gördüğünüz gibi Titan'dayız. X Event var yayından dolayı. Bakın gördüğünüz gibi 274K X geliyor şu an. Karakteri şöyle Rap 3'e doğru götürüyoruz.
Fazla da bir şeyimiz kalmadı. %76'lardayız, hatta %77 olacak. Rep 3 yapıp ekstra 2 dex'imizi kazandırmak istiyoruz karakterimize. Ve yolumuza devam etmek istiyoruz. Video montaj falan yaparken bu şekilde iyi oluyor aslına bakarsınız ekse bırakmam. Bu arkadaşlarla da bayağıdır böyle işte akşam PK'sından sonra falan bırakıyoruz. Bir dahaki gün JR'sine kadar kasıyoruz. Bugün JR'ye girmedik çünkü X-Event başladı. Slot tehlikeye girmesin diye hiç JR'ye bile geçmedik. Şu an tertemiz burada kasıyoruz gördüğünüz gibi. Yani event bitene kadar da kasarız düşüncesi var. Eğer parti bozulmaz da bu event boyunca kasarsak şöyle bir %90'lara falan gelir diye düşünüyorum. Duruma göre bakacağız. Şimdi yolumuza devam edelim bakalım.